Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Antalya yöresi usulü zeytinyağlı fesleğenli patlıcan yemeği yapacağız. Zeytinyağlı patlıcan yemeğimiz için malzemeler neler? Uzun ve ince cins olan 4 adet büyük boya yakın patlıcan, yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 adet orta boy rendelenmiş domates, 1 adet büyük boy yemeklik doğranmış veya rendelenmiş soğan, 2 adet rendelenmiş sarımsak, 10 tane orta boy iri iri kıyılmış fesleğen yaprağı, 1 adet orta boy küçük küçük doğranmış kırmızı kapya biber, 2 adet orta boy yine aynı şekilde küçük küçük doğranmış yeşil biber. Baharatlarımızdan ise çeyrek çay kaşığı kırmızı acı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, nane isteğe bağlı arkadaşlar. Çeyrek çay kaşığı nane koymak istedim ben. Daha sonra 1-1,5 çay kaşığı kadar tuz ve yarım su bardağı ılık su. Suyu sıcak tercih etmiyorum çünkü patlıcanların rengini değiştiriyor. Ilık olması yeterli bizim için. Şimdi hep birlikte yemeğimizin hazırlık aşamasına geçelim. Patlıcanlarımızı soymadan önce içi su dolu derince bir kap alın. İçine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekleyin. Birazdan soyup doğramış olduğumuz patlıcanlarımızı bu kabımızın içine ekleyeceğiz. Patlıcanlarımızın soyarken beklediği süre boyunca kararmaması ve acılığını ve siyah rengini suya bırakması için bu işlemi yapıyoruz. Şimdi hep birlikte patlıcanlarımızı alacalı olarak soymaya başlayalım. Şu şekilde pijama deseni olarak soyuyoruz arkadaşlar. Şimdi patlıcanlarımızı doğramaya geçebiliriz. Öncelikle şu baş kısımlarını alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dik olarak uzun uzun doğruyoruz. Evet, patlıcanları doğrama işlemimiz bitti. Şimdi patlıcanlarımız 10-15 dakika kadar acı suyunun ve siyah olan renginin çıkması için tuzlu suda bekleteceğiz. Bu sırada biz de yemeğimizin yapım aşamasına geçebiliriz. Ocağınıza yemeğimiz için uygun bir tencere alın arkadaşlar. Ve altını orta ateşe açın. Daha sonra zeytinyağımızı ekleyelim.
Sonra soğan ve sarımsak rendemizi ekleyelim. Ve pembeleşene kadar sürekli çevirerek karıştıralım. Soğanımızı kavurduktan sonra biberlerimizi ekliyoruz. Biberlerimiz diriliğini kaybedene kadar sürekli çevirerek karıştıralım. Ben salça koymadım arkadaşlar. Eğer siz isterseniz yarım yemek kaşığı kadar da salça ilave edebilirsiniz. Yumuşayıp diriliğini kaybeden biberlerimizin üzerine tuzlu suyunu süzmüş olduğumuz patlıcanlarımızı ilave ediyoruz. Daha sonra rendelemiş olduğumuz 2 tane domatesimizi ekliyoruz. Üzerine baharatlarımızı ilave ediyoruz. Malzemelerimizi orta ateşte birkaç tur sürekli çevirerek özleşmesini sağlıyoruz. Arkadaşlar, yemeğimizin rengi gördüğünüz renk olacak. Eğer siz daha kırmızı olmasını istiyorsanız bir tatlı kaşığı kadar kırmızı biber ya da yarım yemek kaşığı salça koyabilirsiniz. Yaz yemeği olduğu için ben salça koymadım. Ama siz yemeğinizde yerken daha kırmızı bir görüntü, daha renginin canlı olmasını seviyorsanız yarım yemek kaşığı kadar salça ilave edebilirsiniz. Şimdi yarım su bardağı olan ılık suyumu ekliyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıp tenceremin kapağını kapatacağım. Yemeğimizi orta ateşte 15 maksimum 20 dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Son 5 dakika kala iri iri doğramış olduğumuz fesleğenlerimizi ekleyeceğiz. Şimdi yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, 10 dakikanın sonuna geldik. Yemeğim pişmek üzere. Şimdi tenceremin kapağını açıp iri iri doğramış olduğum fesleğenlerimi ekliyorum. Ve şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Şimdi son birkaç dakika daha yemeğimi pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, 5 dakikanın sonuna geldik. Tenceremin kapağını açıp hep birlikte yemeğimizin durumunu kontrol edelim. Şu an gayet iyi pişmiş gözüküyor. Toplam 15 dakika oldu arkadaşlar. Ben ocağımın altını kapattıktan sonra 2-3 dakika kadar yemeğimi dinlendirdim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi zeytinyağlı patlıcan yemeğim sunuma hazır. Ben orta ateşte toplam 15 dakikada pişirdim. Ocağımın altını kapattıktan sonra yemeğimi 2-3 dakika kadar dinlendirdim. Fesleğenli mis kokulu sıcacık olan patlıcan yemeğim şu an sunuma hazır.
Tarifimi deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olmanız benim için önemli. Bir sonraki yeni tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.